Cümleten selam aleyküm. Biz bugün neredeyiz? Diyarbakır'da Mardin Kapı, Asri Mardin Kapı mezarlığındayız. Niye geldik? Bu perşembe günü ölülerimizi yad etmeye geldik. Fatiha okumaya geldik. Dua etmeye geldik ve burada kimimiz var? Bizim Ramazan abimiz var. Ramazan Hoca. Ramazan Hoca'yı aradık. Dedik ki bugün bir program yapalım. O dedi ki ben Mardin Kapı mezarlığındayım. Ramazan Hocam kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Nasıl abim? Hayırdır, ne arıyorsun burada bugün?
Valla temizlik için geldim. Biraz sulama için geldim.
Sulama kim vardı burada?
Valla benim ölülerim var. Bir de bazı baktığım, rızkımı kazandığım mezarlar var.
Allah hayırlı kabul.
Suluyorum, bazı temizlik yapıyorum.
Allah hayrını kabul et.
Haftada iki kere geliyorum buraya.
Haftada 2 gün geliyorsun buraya.
Haftada bir gün geliyorum. Bazen iki üçe de çıkarıyorum duruma göre yani.
Tamam hocam.
Allah razı olsun.
Sen burada kimin vardı? Bir babam mı, annem mi?
Diyor benim annem ve kardeşimdir.
Kardeşim vardı değil mi burada?
He, annemle kardeşim.
Allah rahmet eylesin. Allah gani gani rahmet eylesin.
Amin, Allah razı olsun.
Arkadaşlar burası aslı Mardin Kapı Mezarlığı. Tarihini 50 yaşını geçtim ben. Bu vardı, hala da var. İşte Ramazan hocamızın geçim kaynağı bu. İşte burada gelip mezarlara yardım yıkaması, temizlemelere yardım eder. İşte orada birileri yardım ederse maddi yardım onlara geçimini sağlar. Yani bazen bu fenomenler gibi işte şunu yapmayın, şunu yapın, bunu yapın demiyor adam. Adam aslanlar gibi kendi ekmeğini kazanmaya çalışıyor. Maşallah hızlı da. Hocam Allah hayırlı kabul etsin.
Amin, amin, amin.
Ya ne kadar ya artık ne bileyim. Kim bunlara ne emek veriyorsa Allah razı olsun. Ya Ramazan Hoca, ben 79'da Diyarbakır'dan çıktım.
Evet. Evet.
11 yaşındayım.
Evet.
Ve 5 ay önce Diyarbakır'a döndüm.
Evet.
41 sene.
Maşallah.
Diyarbakır'a döndüm ama şimdi bu toprak memleket hasreti var.
Evet, doğru.
Her geldiğimde ben Koşuyolu çocuğuyum.
Maşallah.
Ama bu sur içine gelmeden, özellikle bu mezarlığa gelmediğim zaman içim rahat etmiyor.
Doğru, Mardin kapı.
Mardin Kapı özellikle bu mezarlıkları diyorum.
Doğru diyorsun. Evet.
Hocam selam aleyküm dedik mi abi?
Aleykümselam.
Bir gölgede dursak.
Ha, gölgelik yer, ha burası da gölgelik. Ha burada çek. Burada çek.
Şimdi hocam sen otur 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 rahatına.
Yok ben oturmayayım. Yer, burası tozlu muz.
Otur rahatına bak hocam.
Bir şey olmaz yok.
Şimdi hocam Sen
Kısa olsun sorularını söyle, ben biraz işim var.
sorularımız
Evet.
ne bileyim bugünkü gündemlerle, yani ben öyle bir soru hazırlamadım.
Evet.
Dedim belki bir canlı yayın yaparım. Orada vatandaş sorar, makul soruları, makul soruların cevabını veririz.
Evet. Evet, evet.
Önce bu aziz mübarek Ramazan ayı bu teravihlerle alakalı bir şey demiştik. O bayağı güzel tepki aldı. Şimdi malum bu Ramazan ayı kapalı camiler.
Evet, evet.
Teravihlerimizi evimize kılacağız dedik.
Evet.
Evimize kılıyoruz. Evde kılarken nasıl kılacağız?
Şimdi teravih Arapçada terviha kelimesinin rahatlatmak, dinlendirmek kelimesinin çoğuludur.
Evet.
İkişer ikişer veya dörde dörde kılınır. Efendimiz Aleyhisselam hadislere göre ilk 3 gün Buhari'de ve diğer hadis kaynağı geçen hadislere göre ilk Efendimiz Aleyhisselam 3 gün cemaatle kıldırmış.
Tamam.
Sonradan demiş herkes tek başına kılsın. Ümmetime farz olmaktan korkmaktan dolayı herkes tek başına kılsın. Ondan sonra kimisi cemaat, kimisi tek başına sahabe grupları arası bu şekilde namaz kılmış. Hazreti Ömer döneminde ittifakla 20 rekat olarak kılınmış.
Evet.
İttifakla 20 rekat olarak kılınmış.
Evet.
Sonra zamanla Hazreti Ömer'den sonra 33, yanlış değilsem 36 rekata kadar da yatsının sünnetleriyle birlikte teravih kılınmış.
Evet kılmış.
Evet, 33, hatta ben 36'ya kadar rivayetlere denk geldim. Dönem aklıma gelmiyor. O Emevi ve Abbasi döneminde olması lazım. Muhtemelen 33-36'ya kadar teravih topyekün toplamda fazla sünnetle birlikte kılınmış.
Şimdi hocam bu Ramazan'dan 2 gün önce, oruçtan 2 gün önce seninle böyle bir video yaptık. Yine bu ibadette haşa estağfurullah. Gayrimüslimlerin orucu var mı? Varsa nasıldı? Bir şey yapmıştık.
Var.
Onu söylemiştik. Şimdi oradan bana bir tane yorum geliyor. Zaten zaman zaman yorumlar geliyor bize.
Evet.
Şimdi yorum geliyor. Vatandaşın biri bunu soruyor. Diyor ki Ramazan hocama diyor Allah selamet versin. Herhalde biraz rahatsızlığı var. Çünkü rahatsızlığı şöyle ben anlatmak zorunda kaldım. Bir videoda elim böyle duruyor şu andaki durduğun gibi.
Evet.
Sende de malum bir rahatsızlık var.
Evet, evet.
Hastaneye gittin.
Evet, evet.
Onu da böyle hani aleni açık etmeyi istemiyorum. Birisi dedi ki ya Allah'ın Resulü'nün kelamından bahsederken eli sırt niye belinde?
Evet. Ya şimdi ben
Ben de dedim ki onun bir sorunu var. Sağlık sorunu var.
rahatsızlık sorunu var.
Ha, ha, ha.
Bende sol kası fıtık yerlerim de şişmiş.
O yüzden
Ondan dolayı buralarımı sıktım.
ha biliyorum.
Sıkmam odur çünkü Efendimiz bazen açlıktan karnına taş sıkmış.
Ha.
Bu sefer ağrıdan tutmasam ayakta duramam bu sefer.
Aynen. Ha.
Mecburen sol kası fıtık yerlerim yumurta gibi şişmiş.
Biliyorum o günü biliyorum. O gün biliyorum. O gün sana dedim otur, sen dedi ki Allah'ın kelamından bahsediyorsam ayağa kalkmam lazım dedim. Onu böyle anlatmam lazım.
O bir de o gün fıtık yerlerim çok alevlenmiş ve sızı veriyordu.
Bayağı razı. Zaten bir gün
Sıkmasam tutamazdım ha.
sonra da hastaneye gittin. Hatta dedim seni götürüp sen yok dedi. Ben giderim.
Ha ben gittim randevu aldım. Bugün gideceğim şey için, bu genel cerrahiye gözükmek için.
Ha. Şimdi oradaki bazı sorular şu geliyor. Diyor ki mesela diyor ki ben zaman zaman ben namazım kılmıyorum bazıları diyor. Şimdi bir de teravih namazı var. Şimdi bir Şafii mezhebi mi Hanefi mezhebi diyor ki kıldığın teravih sen kazalarına giriyor. Bazıları diyor ki teravihi veya sünnetleri kılamazsın.
Kaza yapacaksın.
Bak şimdi İmam-ı Şafii kendi şahsi bir yorumudur.
Ne namaz kılarsan kaza yapacaksın. Bunun bir açıklaması.
Din değil. Mezhep din değil.
Yok.
İmam-ı Şafii El Risale olsun, El Ümmü kitabında olsun mezheplerin fikir, içtihat olduğunu söylüyor. Bunu Kur'an'da söylüyor. Nisa 59. Etiyule, etiyü Resul iki defa geçiyor. İki yüce Allah ve Resulüne mutlak itaat. Ulul emri minkum müçtehitlerdir. Müçtehit de mezhep Kur'an. Mezhep Kur'an da yani içtihat eden demektir. O yüzden de mezheplerin yorumları din gibi görmeyeceğiz. Kur'an ve sünnetin önüne geçirmeyeceğiz. Mezhep bir yorumdur. Buhari hadisi Efendimiz diyor, müçtehit içtihat yaparsa Aleyhisselam doğruluğunda iki ecir, yanlışında tek ecir. O yanlıştaki ecir yanlıştan dolayı ecir almıyor. Gayretinden dolayı alıyor. Velhasıl mezhebin yorum olduğunu düşündük. Şimdi İmam-ı Şafii topyekün almayacağız, topyekün de atmayacağız. Hiçbir insana bak Kur'an ve sünnet hariç topyekün her şeyi mezhebi din gibi görmeyeceğiz. İmam-ı Şafii şahsi bir yorumudur. Şimdi Buhari Müslim hadisine bakıyoruz.
Şimdi
Kur'an'da bu konu hakkında bir şey yok. Namaz var.
kazası geçmiş olan kazasını bir günün namazını kaza etmesi mi daha makbuldur?
İşte ben bu konuya geleceğim.
Yoksa tamam, teşekkür ederim.
Ben bu konuya özet sunacağım. Buhari Müslim hadisinde Sahab Efendimiz bir namazı unuttuğun zaman veya kılmadığın zaman o namazı kaza yap. Bir örnek vereyim. Diyelim ki bu sabah namazı kalkmadınız.
Evet.
Kaza yap, erken yap. Çünkü ölebiliriz. Ne kadar erken kaza olsa daha iyi olur.
Yani ezanın bekleme, farz vaktini beklemeye gerek yok mu?
Yok, öyle bir durum yok.
Öyle yok ha.
Çünkü öğleye yetişeceğimize bir garanti var mıdır?
Doğru. Bir garantisi yok, yok, yok.
Garanti yok. Erken. Efendimiz Aleyhisselam hadislerde erken teyemmüm alıyor, erken abdest alıyor. Diyor ya Resulallah niye? Efendimiz diyor ki garantim yoktur ki işi biraz güvenceye alayım. Her an gidebilirim. Ne kar yapsam, farz veya sünnet yapsam bize kârdır yani. Mesela bu. O yüzden de yani İmam-ı Şafii'nin bu çoğu eskilerin kazası Kur'an ve sünnete yok. Buhari Müslim'de de yok.
Yok.
Unuttuğun, kılmadığın namazı kaza yaparsın bir gün öncesine kadar. Çoğu eski namazların yerine sünnet namaz kılacaksın. Sünnet. Efendimiz sahibi hadise diyor ki hatta İmam Ebu Hanife bu hadisi baz alarak muhadisemize kabul ediyorlar. Kulum kılmadığı namazlarını getirin. O sünnet namazlarını getirin, kılmadığın namazların yerine bırakın. Yani çoğu eski namazların kazası yok. Kur'an ve sünnette sünnet kılınır, sünnet namazı kılınır, nafilede kılınır. Onlar kılmadığımız eski namaza yerine kılınır. Teravih kılacağız eğer kılmak istiyorsak.
Normal teravih kılacağız.
Evet o eski kılmadığın diyelim ki akşam 3 3 3 tane 2 6 eder.
Kazamaz yapmaya gerek yok. Evet.
Yani 3 tane, işte 4 tane 3, 12, 3 tane 4, 4, 4'lük veya 6 tane 2 rekatlık teravih 3 gün akşam namazının o farzın yerine geçer. Yani sonuçta o sünnetler kazan yerine geçiyor.
Geçiyor.
Sahih hadisi var.
Tamam.
İmam Ebu Hanife'nin güzel bir içtihadı ve İmam Şafii bir yorumdur. Buhari ve Müslim'de çok sahabe eski namaza kazası kılınan bir rivayet yok. Bu İmam Şafii şahsi bir yorumdur.
Yok. Yok.
Mezhebi din önüne geçirmeyeceğiz. Fazla mezhepçi de olmayacağız.
Olmayacağız.
Mezhep bir yorumdur. Kolaylık, Allah razı olsun, teşekkür ederim.
Yok hocam bir takipçi şunu diyor. Ramazan hoca kimdir diyor.
Yok kendimizi fazla şey yapmayalım da biz.
Yok yok yani şimdi bunun tahsili nedir? Yani bu
Ben 2 yıllık adalet mezunuyum, bu bir.
adalet mezunu derken
2 yıllık adalet meslek yüksekokulu mezunuyum. 2014-16.
o ne oluyor? Avukat mı, savcı halı mı?
Yok yok yok.
Başka bir şey mi? Ne oluyor?
Şimdi adalet 2 yıllık bu şeydir. Bu üniversitede bir branşla adalet, hukukla alakalı hukukun bir altıdır yani.
Hukukla avukatlığı bir alt basamağıdır.
Hukukun bir alt basamağıdır. 2 yıllık adalet, yaşım 45, ben bunu söyleyeyim. Ben ilmi kendi başıma öğrendim. Bir yere bağlı değilim.
Maşallah.
Ne devlet, ne IŞİD, ne PKK, ne tarikat, cemaat, bir yere mensup değilim.
Maşallah maşallah. Yok bu
Kendi kendimi yetiştirdim.
zaman zaman bunu zaman zaman söylemiştim.
Kendi kendime okudum. Bir yere bağlı değilim. İşte bazen haftada bir iki gün gelip mezarlar rızkımı kazanıyorum. Az da öz de olsa gayret ediyoruz.
Olsun ya. Olsun. Olsun.
Ulu Cami'deyim.
Kimse
12 yıldır Ulu Cami'deyim yaklaşık olarak. İşte rızkımı bununla kazanıyorum. Ek olarak da yani şimdi doğru konuşayım. İnsanlardan bir şey istemiyorum. İstemek yok çünkü yakışmıyor, ayıptır ama insan var. Mesela Kur'an ayeti var. Sahabe diyor ya Resulallah biz Allah yolunda infak etmek istiyoruz. Ayettir diyor. Neyi sana neyi infak edecek diyorlar. De ki onlara ihtiyaçtan arta kalanı. Bazen gelen hediyeleri nadiren yiyorum. Genellemesini de kitap yoksullara dağıtıyorum.
diyor onun ailesi var mı?
Var var ailem var. Benim annem rahmet.
Kardeş evli mi?
Zaten benim annemle kardeşim mezarı buradadır yani.
Aa burasıymış.
Annem. Ha, annemle kardeşim mezarı.
Eyvah eyvah. Allah rahmet eylesin.
Amin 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 amin.
Allah.
Annemle kardeşim mezarı burası. Burası bu taraftan gelsin. Burası annemle kardeşim mezarı oluyor.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir tesadüfe bakın. Biz Ramazan
Tevafuk tevafuk tevafuk. Burası annemle burası.
Hoca'yla biz burada tesadüfen burada karşılaşacaktık ve annesinin mezarlığı, Allah rahmet eylesin.
He. He burası annemle burası da kardeşim mezarı. Amin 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 amin.
Bu da kardeşiymiş.
Evet evet.
Kardeşin doğum tarihi niye yok?
O yok valla bir şey olmaz. <laughs> Küçükmüş zaten.
Aa küçük çocukmuş.
Evet evet.
Bunun ailesi var mı diyorlar. Evli midir, bekar mıdır diyorlar.
Ya ben bekarım, ben evlenmedim. Nasip olmadı. Yani kısmet olmadı. Ben kardeşime söyleyeyim.
Şu anda kiminle yaşıyor diyorlar.
Ben şimdi babamgille yaşıyorum yani evde.
Babanız hayatta.
Babam hayatta.
Kardeşleriniz var mı?
Kardeşlerim bayanları evli ev hanımı, erkekleri de Her biri bir yerde işte, birkaç yerde.
Yani şu anda beraber yaşadığınız kimse var mı? Onu soruyorum.
Şu an babamgilde yaşıyorum ben.
Baban Gül'le yani.
He, babamgilde yaşıyorum.
Ya belli bir düzenli bir Diyarbakır bir ailesi diyelim.
Evet, evet. Evet, evet. Allah'a hamdolsun ama işte ne yapalım diye belirttim.
Çok şükür. Ramazan hocam, o sen bu röportaj yaptığı için Allah peygamber razı olsun.
Evet, başka?
En az da bazı insanlarını da bir aydınlattın.
Ha. Başka soru varsa kısa kısa cevaplayayım ya işlerim var benim.
Yok, başka soru şu anda aklıma geliyor çünkü bu benim takipçilerimin soruları. Ben sana ilk önce demiştim, ben sana soru sormayacağım.
Evet, evet.
Çünkü niye sormayacağım?
Evet, evet.
Benim ilmim senin ilmin kadar yok.
Yok, estağfurullah, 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 yok.
Estağfurullah, mesafurullah yok hocam. Benim sana soru sormam için senden daha güçlü olmam lazım. Bilgi olarak.
Yok, yok, yok. Bir soru sorabilirsin, soru sormak ayrıdır.
Ya, ama tamam da şimdi bana cevap vereceksin.
Evet, evet.
Benim cevabımın, sorumun cevabı o mu değil mi onu bilmiyorum. Doğru mu?
Doğrudur. En azından şey yaparsınız da.
Şimdi sana soru sormam için benim ilmim senin ilminden daha fazla.
Evet, evet.
Ben öyle görüyorum. Yoksa ben kendimi cahil görüyorum.
Şey, izleyicilerin sorusu varsa cevaplandıralım. Pratik olarak.
Yok, şu anda yok. Zaten birkaç kişi <laughs> selam söylemiş. Sana dua edenler var.
Aleyküm ve aleykümselam. Aleyküm ve aleykümselam.
O özellikle o sen elin belinde olmasa bir tanesi bir sert yorum yapmıştı. Haklı da bence.
Ben rahatsızım. Ben daha da rahatsızım.
Yok yok. Ya adam kendine göre haklı. Demiş ya Ramazan Hoca iyi hoş seviyoruz da bu elin niye belinde? Allah Resulü'nden bahsediyor. Niye belinde? Ben de yazdım oraya. Kibar yazdım. Adam dedim rahatsızdı. Bizi kırmadı. O yorum.
Sol kaslı fıtık yerlerim şişmişti.
Biliyor, onu yazdım hocam.
Ayakta duramıyordum. Mecburen sıkıştırmak zorunda kaldım. Her iki tarafı tutmasam duramıyordum ha.
Onu söyledim.
Hatta senden sonra 2 saat, 3 saat de yani şey oldum, yani rahatsız oldum. Doğru konuşalım.
Ya biliyorum sen yani bir gün sonrası çok kötü oldun.
Evet, evet.
O hastaneye gittiğin gün de çok kötüydün.
Evet, evet, evet.
Hatta dedik hastaneye gidelim, sen dedin yok gerek yok ben giderim falan. Müsaade etmedik, bırakmadın yani gider.
Ben kendim gittim. Ben gittim, evet, evet.
Tamam hocam. Sana hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bir de bizim bu Diyarbakır'ın delisi mi, velisi mi, Alişan
Teşekkür ederim. Başka Ha, kabri karşıda zaten.
gördüm ben geçenlerde geldim.
Yeşil orada. Evet, evet.
Bu Diyarbakır'ın delisi mi, velisi mi? Önce deli yaptılar, sonra veli yaptılar.
Vallahi bak şimdi bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Şimdi Peygamberimiz Aleyhisselam bu konu hakkında ne diyor?
Bu hakkında Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Aleyhisselam diyor ki bir insanı öveceğiniz zaman şu şekilde övünüz diyor Aleyhisselam. Onu görünüşe göre iyi zannediyorum. 2. Onu hesaba çekecek olan Allah'tır. 3. Kimseyi Allah'a karşı haklı çıkaramam. 4. Eğer onunla misalen komşuluk, yolculuk, ticaretlik yapmışsa ben onu şöyle şöyle biliyorum. Şimdi tanımadığımız, bilmediğimiz insanlara ne deli diyebiliriz, ne veli diyebiliriz.
Ne veli, doğru diyorsun.
Eğer o velilik Yüce Allah'a ve Resulüne Azze ve Celle ve Aleyhisselam'ı sevmek babındaysa her mümin bir velidir. Yani günahkar da olsa sonuçta Allah'ın dostu olur. Çünkü Kur'an'da iki zümre var. Allah'ın evliyaullah, evliyahu şeytan. Allah'ın dostu, şeytan dostları. Biz ya Allah'ın dostu oluruz veya şeytan. O derece olarak farklıdır yani.
Bir de hocam Ulu Cami Çok şeyler duyuyoruz. Şimdi gerçi sen de artık orada yani Allah tarafından sen vazifelenmiş birisi. Kul değil de Allah tarafından.
Ama ben 12 yıl kaldım. Ben Ramazan'dan sonra yavaş yavaş bırakmayı düşünüyorum. Dinleneceğim. Bir uzun müddet biraz dinleneceğim.
Her şey hayırlısı.
Hem ameliyat olmayı düşünüyorum. Çünkü bugün doktora gideceğim. Artık Ramazan'dan sonra yani Allah bilir de böyle bir ameliyat görünüyor.
Tamam hocam, beraber gideriz doktora.
Evet.
Beraber gideriz.
Yok yok, zaten yakın, dakika bir de yakındır.
Selahattin Eyyubi'ye mi gidiyorsun?
Evet evet.
Kaçta gideceksin?
Buna böyle yani 1.20'de çıkacağım, 1.40'da şey var, randevu var.
Tamam. Öğle namazı kılalım.
He inşallah inşallah.
Nerede kılalım?
İnşallah Ulu Cami'de inşallah.
Tamam ancak onu camide kılarız, orada seninle beraber gideriz.
Ben tek tek giderim, şurada da yakındır. Çok tek gitsem benim için daha iyidir. Biraz kafayı dinliyorum, tek başıma kalıyorum.
Tamam abi. Ha, sen doğru, sen de haklısın. Sen diyeceksin şimdi geliyor, soru soruyor, şu yapıyor. Ben de cevap verme icabında kalıyor. Doğru, haklısın.
Evet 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 evet. Doğrudur.
Yerden yok. Hocam sen...
He şimdi diyeceğiz yani bizim için şimdi bilmediğimiz, tanımadığımız insanlara ne deli diyeceğiz ne veli diyeceğiz. Yani kendisi mazlum olduğu biz duyduk.
Aynen.
Biz duyduklarımızı kimseye bir zararı yok diye bu şekilde duyduk.
Biz çocukluğumuzda onu gördük. Biz çocukken onu duyduk.
Evet evet.
Alişan, Deli Alişan diye. Sonradan dediler veli olmuş.
Çünkü şimdi tabii tabii yani şimdi Mekkeli müşrikler de mesela iman eden kardeşlerimize deli derdi diyor. Hatta Allah ayette diyor ki ve ma sahibukum, Tekvir 22 yanlış değilse, ve ma sahibukum bi mecnun. Arkadaşınız, içinizdeki arkadaşınız delirmiş değildir. Zaten şeyde Zariyat'ta da söylüyor. Sad suresinde de söylüyor. Bir de inananlara, müminlere, uyarıcılara delidir. Mecnun'u diye lakaplar takıyorlar.
Mecnun Arapça delidir.
Bizim toplumda böyle maalesef yani çok insanlarımızda çok ön yargı var yani.
Aynen aynen. İsterse yüceltiyor, isterse bitiriyor. Mahvediyor, bırakıyor.
Ama akıbet önemlidir yani.
Akıbet.
Efendimizin duası da Allah'ım diyor akıbetimizi hayreyle. Son önemlidir. Efendimizin bir hadisi var. Diyor öyle insanlar var, cennet ehli insan görünür halkın nazarında. Yani görünüşü aldanma.
Aynen.
Ama en sonu cennet ehli görünür ama cehenneme gider. Cennet ehli görünür, cehenneme gider.
Yok hocam.
Hocam nasıl oluyor? O insan gösteriş için ibadet yapıyor. O insan kendini Müslüman gibi gösteriyor. Münafıktır. Kalben inanmıyor, dışa mümin gibi gösteriyor. Samimi değil, ihlas değil. Samimi ihlas olmayınca Allah da tabii onun iç yüzünü, alemini ortaya çıkarıyor. Bu konu hakkında hadisler var. Kuzman ismindeki sahabe çok cesur gibi savaşıyor. Efendimiz diyor cehenneme girecek. Ya Resulallah güzel şekilde savaştı. Efendimiz diyor ki kabilecilik için, asabiyet için savaştı, Allah için değil.
Nefs için.
Nefs için savaştı, cehenneme gitti.
Aynen.
Hayber'de bir tane sahabe daha var. Bir Yahudinin hırkasını, eşyasını çalıyor. Efendimiz diyor o da cehenneme gitti. Ya Resulallah olur mu diyor, kurtuldu, şehit oldu. Efendimiz gidip bakıyorlar ki eşyasının içerisinde hırsızlık eşyası, çalıntı eşya.
Nefse uydu. Allah için yapmadı.
Tabii tabii o da şimdi öyle insanlar var. Tabii herkes değil.
Yani biz kimsenin sakalına, sarığına, cübbesine aldanmayacağız.
Aynen, aynen, aynen.
Hazreti Ömer diyor kimse sakalına, sarığına, cübbesine aldanmayın. Hazreti Muhammed diyor öyle namaz kılan var, namaz o insanları yorar.
Aynen.
Öyle oruç tutan o insanı acı bırakır. Şer gibi görünen bazı şeylerde hayır, hayır gibi görünen bazı şeylerde şer var. Bakara 216. ayet. Biz olayların iç yüzünü Hazreti Musa ile Hazreti Hızır olayından zahirle batını harmanlayacağız. Biz ancak bu şekilde öğreniriz. Biz çok fazla ön yargı bakıyoruz. Çok fazla zahir bakıyoruz.
Aynen, aynen. Aynen, aynen. Hiç araştırmadan asıyoruz.
Tabii işte olayın iç yüzünü Hucurat suresinde geçiyor ya.
Ya da onduruyoruz ya da öldürüyoruz. Hiç sormadan.
Hucurat suresinde altında diyor ya fasıkın biri haber getirse ona iç yüzünü araştırın. Yani ön yargı var, araştırmak yok. Kardeşim bizim toplum maalesef bu var. Yani böyle derinlemesine bir bilgi yok.
Var var. Gerisi en büyük şey.
Biz öyle çok fazla da yani delilsiz meselesiz konuşuyoruz. Bu da işte zaman.
Ya rahat ya araştırmıyoruz. Kendimizi yormuyoruz. Ya gelsin ağzıma düşsün olayı yapıyoruz.
Tabii o yüzden de bunda sıkıntı veriyor.
Birisi bir şey diyor. Biz onu alıp onun laflarını alıp bizimkiymiş gibi paylaşıyoruz. Ama acaba o yalan mı söylüyor, doğru mu söylüyor, yanlış söylüyor, orası bilmeyiz.
Doğrudur.
Ha o öyle demiş.
Doğru diyor.
Bitti. Ya o öyle demiş olabilir.
Başka sorunuz? Tabii.
Yanlıştır.
Kur'an diyor ya Hucurat suresinde 6. ayet kaçında geçiyor. Fasıkın biri haber getirir, iç yüzünü araştırır. Bu sahabe hakkındaymıştır. Yani bir de Kur'an şunu da söylüyor Maide suresinde 8. ayet Allah-u alem sevap. Bir kavme olan nefretin sizi adaletsizliğe sürüklemesin. Nisa suresinde de geçer. 135'te de geçer yanlış değilsem. Anneleriniz, babalarınız, yakınlarınız olsa haktan adalete caymayın. O fakire acımaktan dolayı adaletsizlik yapmayın. Allah onlara sizden daha yakındır. Nur suresi 2. ayetten diyor sakın ha diyor Allah'ın cezasını, hükmünü uygulamakta acımanız tutmasın. O şer gibi görünen şeyde hayat var, hayır var, hikmet var yani. Biz olayların bütünselliğine bakacağız. Biz zayıf varlıklar olduğu için parça görüyoruz, parça göre de bütünü hakikatiyle kavrayamaz. O yüzden bütünsel bakacağız, araştıracağız, delilli bakacağız.
Şimdi hocam ben de araştırıyorum ama nerede araştırıyorum, neyi araştırıyorum, ne soru soracağım. Şimdi ben sen demin ararken Kurşun Camii oradaydım.
Evet.
Şu Fatih Paşa'da. Kurşun Camisi arka tarafında bir tane mezar var. Kabir. Yunus Aleyhisselam diye dizi söyleniyor. Onun hakkında bir bilginiz var mı?
O şeydeki yoksa o Nasuh Paşa.
Caminin hemen arkası. Yok yok, Camsi Paşa ayrı. Nasuh Paşa Yunus Aleyhisselam'ın oğlu ve torunu yatıyor.
Yok yok, o yok. Nasuh Paşa da hanımı yatığı söyleniyor. Nasuh Paşa'nın camisinin bu büyük bahçesinde yatan
Evet. Camın çerçevesi kırıldı. Gittim içeride iki tane köpek vardı.
Şimdi oradaki türbeler Nasuh Paşa da hanımı.
O türbelerin yanında.
O
Ama orada öyle yazmıyor. Kitabı da öyle yazmıyor.
nerede?
Onların o baktığın camda Fatiha okuduğun camın üzerinde öyle yazmıyor.
Ya o sırada ekleme olan bizde kesin değil, bizim büyüklerimize edindiğimiz bilgilere göre Nasuh Paşa da hanımı var orada. Bir de yanında bir türbe daha var. O dış kısmında o da
Ha dış kısmından bahsediyor. İçeriden bahsetmiyor. İçeriden haberim yok. Dışındaki avlu.
o tamam işte o büyük bir bahçe, o büyük bahçenin bir dış kısmında da
Tamam. Tamam, Yunus Aleyhisselam'ın oğlu ve torunu diye yazılıyor.
yok, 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 yok.
Gittim camı kırık. İki tane türbe var içeride.
Yok, o yorumdur, yok yorumdur.
Dış bahçeyi diyorum ha.
Biraz sırf ziyaretçi çekmek için de öyle yapıyorlar bazıları.
Peki bu Kurşun Cami arka tarafında bir mezar var. Yunus Aleyhisselam'ın mezarı deniliyor.
Yok, Yunus Aleyhisselam bak peygamberler mezarlarından, türbelerinden Hazreti Muhammed Aleyhisselam hariç hiçbir peygamberin mezarı net belli değil.
Bunda bir bilgi var mı onda?
İhtilaflıdır.
Ha, bak.
Hazreti Muhammed'in tek bellidir.
Bak şu anda şunu var ya çok çok büyük bir şeye dokundun ha.
Evet. Yani Hazreti Muhammed'in bellidir, diğerlerinin belli değil. Karışıktır. Mesela Yunus Aleyhisselam en az 7 ile 7 yıl arası Diyarbakır'da kalmış. Makamı burada. Ama kendisi Musul'a gitmiş. Yani Musul civarında o mezarda kalıyor.
Ama o mezar var. Şimdi orada kitabı yok. Bir yorum, bir bilgi yok.
Evet.
Sadece duydum, bir yerden duydum, şöyle duydum. Bir arkadaşımız resmi bir ağızdan duymuş. Resmi bir ağızdan. Demiş Yunus Aleyhisselam mezarı burası.
Allah bilir, kesin değil abi. İhtilaflıdır. Başka bir konuya geçelim.
Tamam. Her şey için teşekkür ederim.
Rica ederim, selamete kalın.
Allah razı olsun.
Hayırlı günler.
Sağ olasın.
Başlayalım.
Teşekkürler abim benim.